Ömerlere doğru gelin çocuklar. <laughs> Söylediğim de gibi 50 bin like, 200 bin like. Ondan sonra da gelirsiniz. Zeynep ablam ve Tuan ablama gelin diyorum ve bugün de olayı çok güzel olacak. Ama vallahi ter döktü başıma ya. Öleyim mi ya? <laughs> Allah. Kapatıyorum. Ama ne yaptım ki ben? Allah. Anam anam. Ben bakın burada pijama askerler var. Kedi, kedi çocuk, baykuş kız ve kertenkele çocuk. Şimdi arkadaşlar anneme geçiyoruz. Merhaba anneciğim. Arkadaşlarımla biraz yorum yapabilir misin? Annem istemiyor ama arkadaşlar şimdi bu videoda gözümü, gözü petimi yani Zeynep ablam gelirse eve Zeynep ablamın 50 bin like'ını istiyorum. Tuan ablamın da. Mamcan abim de. Ama arkadaşlar yemin ederim bu <laughs> ya. Yemin ederim şimdi. Şimdi şuradan bir kayıtlama yapalım.